Arkadaşlar merhaba. 18 Ocak 2021 Bursa zevkli bir altılı ganyan bülteni bizleri bekliyor. İlk ayakta son yarışını kazanan 5 numaralı Çok Yakın. Sonrasında 6 numaralı Başkan. Son olarak 8 numaralı Hanım Hanım. Günün ikinci ayağı maiden mücadele. Kazanma zamanı gelen 4 numaralı Çakmak Taşı ve 5 numaralı Kribram. Günün üçüncü ayağı bana göre günün en zorlu ayağı, birbirine denk güçteki isimlerin bir araya geldiği bir yarış. 2 numaralı Çığ Rüzgarı, 4 numaralı Emin Adam, 1 numaralı Barlık Efe, 5 numaralı Şen Kardeş, 8 numaralı Zerafetli. Dördüncü ayak kısa vade mücadelede 4 numaralı Egeberk, 3 numaralı Çaltepe, 5 numaralı Kadhan ayrımsız olarak yazılmalıdır. Günün tabela ayağında 3 numaralı Angel Pearl'ün rakibi 4 numaralı Aqua Devida. Günün son ayağına geldiğimiz zaman şartlı bir yarış bizleri bekliyor. Benim koşudaki bomba adayım 15 numaralı Nile Princess. Sonrasında istikrarlı yarışlarıyla 1 numaralı Fairmax.